Fexobit demo hesap. Gönül rahatlığıyla trade yap diye demo hesabı duyuruyoruz. Riskin yok çünkü bu sefer bakiyeyi sen değil Fexobit yüklüyor. <laughs> Evet, duydukların doğru. Fexobit hesabına tam tamına iki bin T L yüklüyor. Hem de kazancının beş yüz T L'sini sana hediye ediyor. Bunlar kulağına şaka gibi gelmiş olsa da değil. Detaylara gel beraber bakalım. Fexobit uygulamasına giriş yap ve profil kısmına tıkla. Burada demo hesaba geç seçeneğini göreceksin. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra ekranda demo hesap bilgileri çıkıyor ve onayından sonra demo hesap açılıyor. Açılan sayfada varlıklarım kısmına tıklarsan senin için iki bin T L deneme parası yüklediğimizi göreceksin. Bu iki bin T L ile dilediğin kripto alım satımını yapabilirsin. Demo hesaba giriş yapabilmek için otuz günün var ve aynı zamanda hesaba giriş yaptığından on günlük süren başlayacak. Demo hesap yarışmamızın sonunda yapmış olduğun alım satımlar ile paranı arttırdığın takdirde Fexobit kazancının beş yüz T L'sini sana hediye edecek. Bu kazanç yarışma sonunda Fexobit ana hesabına tanımlanacak ve dilediğin gibi bu parayı çekebileceksin. Aynı zamanda en iyi üç trader'ın birincisine kazancının yüzde yüzünü, ikincisine kazancının yüzde yetmiş beşini, üçüncüsüne de kazancının yüzde ellisini hediye edeceğiz. Bu sayede sana herhangi bir riskin olmadan kripto alım satım yapabileceğin bir ortam yaratmış olacağız.